Bugün Alperen kardeşim bizimle birlikte Fizy 125'i sizin için onunla birlikte anlatmaya çalışacağız.
Candy. 25.
Öncelikle kardeşim bu defa ben hoş geldim. İlk defa normalde hep bir şekilde ortada buluşuyorduk ama çalışıyorsun, yoğunsun diye bugün senin iş yerindeyiz. Kardeşim neden Fizy 125?
Piyasaya baktım.
Hı hı.
Aktif olsun, Space olsun.
Hı hı.
Öne çıkacak motorlardan birisi o Fizy olarak bunu yakıtıyla olsun, çekişiyle olsun daha şey olduğundan dolayı bunu seçtim.
Hı hı. Aynen. Burada 9.5 beygir 125 cc tek silindirli bir scooter'dan bahsediyoruz. Bu motosikletler genelde kişisel kullanımın dışında iş motoru olarak çok fazla tercih ediliyor. Bu alanda çok sık kullanılan motorlardan birisi. Aynı zamanda zaten ülkedeki en önemli durumlardan birisi de kesinlikle ekonomi. Eğer iş için bir motosiklet kullanıyorsanız burada ön plana çıkan olaylardan birisi de motosikletin ekonomik olması olacaktır. İkinci soru da sana buradan gelsin. Motosikletin hani önce iş alanındaki avantajlarından bahsedelim. Şimdi motorunu iş alanında kullanıyorsun. Burası zaten senin iş yerin. Ne iş yapıyorsun motorunla?
Sucuyum, su dağıtıyorum.
Yani kendi iş yerin var.
Aynen.
Burada su dağıtım işlerine, her şeyine sen koşturuyorsun.
Evet.
Allah kolaylık versin.
Abi.
Yağmur çamur da geldi inşallah bundan sonra daha dikkatli şekilde. Şimdi bu motosikleti aldın. Alırken ben bunu işte kullanırım dedin. Seni kullandığın süre boyunca rahatsız eden motosikletin herhangi bir huyu, herhangi bir özelliği var mı?
Yok. Bir fren sıkıntısı oluyor.
Hı hı.
Çünkü yük bindikçe bu telleri atmaya başlıyor.
Evet. Hı hı.
Yük bindikçe yokuş aşağı olsun, bayır yukarı çıksın.
Evet.
Tek sıkıntım o benim.
Arkaya iki tane damacana koyuyorsun.
3.
Üçlüyorsun arkayı.
3 tane.
Ortalama ne kadar bir tanesinin ağırlığı?
19.
19 litre alıyor değil mi?
Aynen 19.
19 litrelik 3 tane damacanayı koyuyorsun. Bir de senin ağırlığın var üzerinde.
3 tane de ön atıyorum.
3 tane de öne koyuyorsun. Motosikletin frenlerinin <laughs> tutmaması orada birazcık normal oluyor. Peki bu motorlarda bu arada arka fren kampana olduğu için arka freni tutturan böyle bir demir var ortada, mil diyelim. Bu milin de ucunda somunları var. Bu somunlarla sertliğini frenin ayarlayabiliyorsunuz. Çok fazla yük olduğu zaman freni zorladıkça arkadaki somunda gevşemeler oluyor. Bu da frenin tutması yönünden çok eğer ağır yük taşınacaksa burada bir dezavantaj oluşturuyor diyebiliriz. Yakıtından falan memnun musun?
Yakıtından memnunum ama bizim Oturduğumuz çevre olarak şey olsun, hep bayır yukarı olduğundan dolayı o yükle bir de kendi ağırlığımızdan dolayı biraz fazla yakıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hep çünkü hep bayır yukarı, burası hep bayır yukarı olduğundan dolayı o yüzden biraz fazla yakıyor.
Hı. Evet, <laughs> her yer yokuş, evet. Ha, yani birazcık diyorsun ki yokuş falan sürekli çıktığım için yakıtım artıyor.
Aynen.
Ama burada da aslına bakarsan motorun suçu değil bu.
Evet.
Hani birazcık daha oturduğumuz yerin itibariyle motosikletle ilgili zaten bu motorları hemen aldık abi.
Değil. Semt, evet.
Genelde hani kullanım amacı dediğim gibi iş için olduğundan dolayı ne oluyor? İşte dışına demirleri geliyor koruma olarak. Hani ekstra.
Koruma, evet.
Sen mesela arkaya bunu koymuşsun. Kimisi sepet koyuyor vesaire vesaire.
Evet. Motoru ağır bakıma soktum.
Hı hı.
Bu senede olsun. Yağ bakımına falan girdi. Lastikleri değiştirdim muayeneye gidecek dolayı. Ondan harici daha da bir şey olmadı. Ön lastikleri değiştirdim.
Hı.
Onlar yani.
Motosikletlerle zaten mesela bu motosikletlerde özellikle şöyle bir durum var. Çok sık şehir içinde zaten kullanılan motorlar.
Evet.
Hani genelde yapısı da onun için. Mesela amaç da bir şeyler götürmek olunca otomatikman sokak arası da çok sık kullanılan motosikletler.
Evet.
Yağmurun yok, karın yok, çamurun yok. Durmadan sürekli kullanıyorsun bu aleti.
Evet.
Bundan dolayı senin şimdi lastiklerinin falan da iyi olması lazım. Lastiklerim değişti dedin.
Aynen.
Üzerine ne takıldı lastik olarak?
Anlaşın lastikleri var.
Heh. Yani bu anlaşın lastikleri de bu sıralar ülkede böyle çok sık satışı olan, bildiğim kadarıyla yerli üretim lastikler. Bunların da kullanımı güzel. Burada da bir sorunumuz yok. Bunun dışında sana sorabileceğim sorulardan birisi motosikleti alacak olan insanlar olacaktır. Yani hala Fizy'nin şu anda üretimi var mı? Devam ediyor mu biliyor musun?
Durduruldu. Daha fizy üretilmiyor.
Fizy üretilmiyor. Ama üretildiği dönemlerde de çok sıkı satış rakamlarını yakalayan motosikletlerden birisi Honda Fizy. Burada sen bir servis kısmı mı oldu dedim. Bakımlarını yaptırdım. Ağır bakımlarını, lastiklerini, onunu bunu. Hani fiyat veremiyoruz çünkü her geçen gün her şeyin fiyatı değişiyor ama bir kıyaslama yapacak olursan yani nasıldı? Seni üzdü mü servis kısmı işin yoksa yok abi buralarda da iyiydi yani serviste de beni üzmedi. Hani cep dostu her yönden diyebilir misin motosiklet için?
Diyebilirim. Götürdüğüm yer çok iyiydi. 10 numara yaptılar her şeyle.
Hı hı.
Fiyat konusunda çok yardımcı oldular.
Hı hı.
Allah razı olsun.
Hı hı. Yani burada fiyat konusundan da pek derdimiz yok motosikletle ilgili.
Çok iyi yaptılar motoru.
Zaten bozulma yönünden de çok fazla sorun yaşamıyorsun bu motosikletle.
Yok. Yok.
Kanka sen bu motoru evet iş için kullanıyorsun söyledik. İş için kullanırken de dedin ki benim sıkıntılarımdan bir tanesi bu motosikletin frenleri. Ama onun dışında da dedin ki ya ben servise giriyorum mutlu oluyorum bu motorla. Yakıttan yana mutluyum. Birazcık dedin etraf çok yokuş diye biraz fazla yakıyor olabilir. Ama fazla yakıyor olmasının da bir sebebi var. Durduk yere de fazla yakmıyor. Bunu da göz ardı etmeyelim. Allah gecinden versin ama bir kaza bela durumunda da her türlü parçasını kolayca piyasada bulabileceğim motosikletlerden birisi.
Aynen. Evet.
Bu da önemli noktalardan birisi. Şimdi bu birazcık kıvrak olunması gereken motosikletlerden birisi ya. Hani ne kadar tasvip etmiyoruz da desek sonuç itibariyle bir tarafta da bekleyen var. Bazı noktalarda daha hızlı hareketlerle daha çabuk şekilde ulaştırabilmek gerekiyor taşıdığınız ürünü.
Bundan dolayı üzerinde Andaş'ın lastiklerini kullanıyorum dedin. Memnun musun? Kayıyor.
Memnunum. Yani çekişin şeyde olsun, beni mesela virajlara girdiğim zaman yatırmaması.
Hı hı.
Ben çok iyi virajlara giriyorum, kaymıyorum mesela.
Hı hı. Hı.
Lastikleri çok iyi.
Şöyle bir parantez açıp genel olarak olayın avantajları ve dezavantajları olarak bakacak olursak yakıttan yana memnunuz. Parça bulunabilirlik, eğer doğru yere giderseniz, doğru şekilde toplanırsa, doğru şekilde bakımları yapılırsa başınıza sorun çıkartmayacak motosikletlerden birisi. Doğru lastikle birlikte kayma vesaire gibi sorunlar ortadan kalkıyor. Birazcık frenlerden yana şikayetçiyiz dedik. Onun dışında da toplama baktığımız zaman her şeyini beğeniyoruz motosikletin.
Selelerin rahat olması, aynaların açısı güzel olması, sonra aydınlatmalar olsun, uzun kısa olması, benim yolumu da aydınlatması çok iyi.
Hı hı.
Farlardan memnunum. Aynalarım iyi. Hepsi yani genellikle hepsiyle ben memnunum motorumdan.
Yani diyorsun ki motosiklet bana sorun çıkartmadı. Kaç bin kilometrede motorun?
35.
35 bin kilometrede. Ne kadar zamandır kullanıyorsun? Ne kadar zamandır sende?
Bir seneden aşağı yukarı bir sene oluyor.
Bir sene oldu. Aşağı yukarı bir yıldır kullanıyorsun.
Aynen.
Peki mesela bugün bu tarz işleri yapacak ya da kişisel olarak kullanacak insanlara Fizy'yi tavsiye eder misin?
Ben ederim. Ben memnunum. Yani ederim. Motorum güzel. Yarı yolda bırakmaz insanı.
Hı hı.
Bakımını her şeyini yaptıktan sonra zannetmiyorum yolda bırakacağım.
Yani bunlar zaten bu motosiklette alabileceğin en güzel noktalardan birisi. Bugün Alperen kardeşim, bu arada sabahtan beri çalışıyorsun gerçekten, bana hani bir zaman ayırdın, geldin, yorgun argın sağ olsun buraya kadar geldi bizim için. Biz ufak tefek toparlamaya çalıştık. Bugün dediğim gibi fizy alacaksınız. Hani iyi şartlarda temiz kullanılmış bir fiziği bizim nazarımızda alabilirsiniz. Buraya böyle bir tane tik koyuyorum. Fizy içinde okeyiz. Burada da bir sıkıntımız yok. Alperen kardeşim bizimle birlikteydi. Fizisini bize anlattı. Her şey için teşekkür ederim. Bana zaman ayırdığın için burada. Sağ olasın kardeşim. Bu tarz, bu ve benzeri videoların gelmesini istiyorsanız eğer kanalı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Motosikleti olmayan kardeşlerim umarım en yakın zamanda motosiklet edinebilirler. Motosikleti olan kardeşlerimin tekerine taş değmesin. Hoşça kalın.